Fanta sunar.
Bakım konusunda niye bu kadar düşün?
Sensin Cihan.
Ben miyim? Evet evet tamam. Ha, bir tanesini vermek zorunda değil miyiz?
Anlatmayayım.
Bence de anlatma.
<laughs>
Ben ben geçelim. <laughs>
Güzelliğe bir bakın ya. Cihan. Durmuyor ki adam. <laughs>
Evet ya, ben çok fazla geziyorum. Gerçi her gün setteyiz ama.
Boş zamanlarında çok gezer. Öğrenir, gezer, bilir.
<laughs>
Net Cihan ya.
Ben ben. Net ben bence.
Evet, bence de Cihan ya.
Ama çok beceriksizdim ya kopya konusunda.
Hmm.
Çok fazla beceriksizdim.
Cihan.
Bu şekilde gidecek. Bu tarafta Yiğit de var bu arada, <laughs> yanlış olmasın.
Kanı kaynıyor ya.
Ay sanki şey yalan atıyormuş, sadece Cihan yazılmış.
<laughs> Mecburen bu cevabı.
<laughs> Evet.
Ben ondan beslenirim. Melankoliden beslenirim.
İyi besleniyormuş madem.
Ama sadece motivasyon, motivasyon aracı olarak kullanırım.
Destekli. Yiğit.
Ha tamam.
Net. <laughs> Bunu Yiğit desem var çok saçma olur değil mi? Ayda yılda bir post atıyor. Evet ben ben. Reel'larımdan belli. Bunu bilerek mi soruyorsunuz?
Cihan sahnede devleşir.
Bir şey diyeceğim. Güzel cevaptı ama ya. <laughs> Çok sağ ol.
Nasıl? Nasıl? Ben her zaman buradayım kardeşim, merak etme.
Ama ya kurtarsan olmuyor yani.
Ben daha uzunum.
Evet.
Sosyal medya ile ilgili her şey Cihan.
Ben çok kullanıyorum ya.
Sosyal medya danışmanımız o bizim.
Yiğit bence daha cesur.
Ben kendimi yani bunu söyleyemedim. Senin referans aldığın şey ne şu an?
Hiç bilmiyorum ya. Sadece ben kendimi hiç cesur görmüyorum ama sen bence her konuda çok cesursun.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Rica ederim.
Cihan.
Ne Roma, tövbe estağfurullah. Ne?
Bence sen çok daha romantik bir adamsın.
Gerçekten.
Vallahi, vallahi öylesin.
<laughs> Ne romantikliğini gördün?
Anlatmayayım.
Bence de anlatma. Ben ben geçelim.
<laughs> Cihan şimdi iş güç.
<laughs> Bence ben evlenirim erken.
Evet, Cihan'ı paket yaparız ya.
<laughs> Yiğit. Aslında bir şey diyeceğim, katılmıyorum biliyor musun? Niye Yiğit dediğimi de bilmiyorum. Ben gerçekten karavanı her <laughs> pislettiğimizde temizleyen taraf benim bu arada.
Ama sen hangi pisliğe, hangi pislik raddesine gelene kadar en son seviyede çıldırıyorsun da temizlemeye başlıyorsun. O zamana kadar neredeydin?
E tabi. O zamana kadar yapamıyorum. Yani bak yapım, yapımın yanında hiç konuşulmayacak şeyler <laughs> konuşuyoruz değil mi biz? İkimiz de ya. İkimiz de temiz.
Olaysız dağılalım, bu soruyu geçelim.
<laughs> Hiç benim öyle hırslarım yok. Senin de aslında.
Kendi içimde hırslarım var da öyle zarar verecek insanlara ya da başka bir hırsım yok.
Evet evet yani.
Senin de yok, senin de işinle ilgili yani.
Benim de yok.
Daha iyi olması için her şeyin.
Aynen öyle. Bendir o ya, değil mi?
Ya evet.
Ben ben. Çok düşüyorum ya.
E şu an bir şey söyleyemem ama o enerjin daha, sen daha sakarmışsın gibi geldi bana bir an şu an.
Söyleme. Ben daha sakarım. Nasıl?
Bir şey görmedim ama.
Evet evet. Aslında gördüm bu arada.
Hmm.
Tabii tabii gördüm. Hep ben düşüyorum ya şeyde, akbabada.
<laughs> Mezarlıkta da düşmüştüm.
Aynen. İlk başlarda şey yapıyorlardı böyle, üzülüyorlardı falan. altıncı yedinci şeyden bölümden sonra artık gülmeye başladılar. Kaldırmıyorlardı falan böyle Halit'le. Hatırlıyorum o günde. <laughs>
<laughs> Mezarlığa da düşmezsin ya.
Ha evet ya. Uf, mezarlığın içinden kaldırmaya çalışıyordum da. Yanlışlıkla düştüm öyle kaldırırken. <laughs> Garip bir anıydı.
Ay zor günlerdi. Ben de arabeskim ya.
Evet ya Yiğit.
Yapı olarak da, müzik, müzik olarak da.
Hele bir de dram sahneleri gelince
E, dram sahnesinden önce Mamoş türküsüyle başlarım. Sonra Cerrahpaşa'yla son Landırırım.
bitirirsin. Çünkü artık ben de senin sayende. Bu arada inanılmaz motive ediyor. Yiğittir ya, Yiğittir o.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Yani bence ben daha fazla izliyorum.
Hmm. Wow.
<laughs> Rahatsız oldu, özür dilerim abi. Yiğittir o galiba ya. <laughs> Kızlar bana yukarıdan.
Cihan.
Teşekkür ederim.
Özellikle sokak hayvanları konusunda.
Birlikte. Bir şey diyeyim, arayı bu aralar biraz açtı, orayı kapatırsak çok sevinirim. iki yüz bin gibi açtılar. iki yüz müydü? dört yüz oldu mu ya o kadar? Arayı kapatırsanız <laughs> sevinirim.
Ha.
Bir şey diyeceğim, net ben bence ya.
Evet, ben arabalarla falan kullanımıyla çok aram yoktur ya.
Kötü olduğundan değil, gayet güzel kullanıyorsun ama ben biraz daha iyi kullanıyorum sen.
Usta şoförsün.
Biraz usta şoförüm ya.
Cihan.
Cimri değil. Bak biliyorum şu an, bak herkes gülüyor. Cimri değilim.
İçimde şu an volkanlar patlıyor.
Bir şey diyeceğim. Şimdi bir şey diyeceğim. Daha deminki yemeği kim ısmarladı diyecek. Hani.
Ben öyle bir şey demedim.
<laughs>
Ben öyle bir şey demedim.
Hayır diyeceksin biliyorum.
Ağzımdan öyle bir şey çıktı mı?
<laughs> Daha demin konuştuk kayıt dışında bunları. Cimri değil. Fırsat bırakmıyorlar.
Tutumlu.
Fırsat bırakmıyorlar. Önümü açmıyorlar. <laughs> Cimri değilim.
Kesinlikle değil.
Bence ikimiz de. <laughs> Değil mi? Ben çok ciddi bir yerden almıştım aslında.
Ya bu, bu, hayır bak bunun cevabını biz vermeyelim hani.
Kim diyeceğim? Kim verecek o?
İnsanlar versin. Hayır, ben bu soruyu cevaplamak istemiyorum.
Tamam peki.
Dışarıdan nasıl gözüktüğünü merak ediyorum. Mesela dışarıdan gördünüz, Cihan'ın dediğini mi yaparsınız, benim dediğimi mi?
Tamam. Altına yazsınlar mı? Tamam, altına yazsınlar o zaman.
Tamam.
Bakalım insanlara ne hissettirmişiz. Çok güveniyorum kendime bu konuda. Evet, soruya geçelim. Ben. Şimdi bir an gaza geldi, söyleyesim geldi.
Ben olabilirim.
Sabırlı.
Aynen.
Ama şimdi düşününce.
Yapı olarak falan ben ona daha müsaitim gibi.
Evet evet. Ben evet sabırsızım ya.
Evet, sen daha...
Doğru doğru. Ee, ben daha şanslıyım Yiğit gibi bir oyuncuyla çalıştığım için.
Ada. <laughs> O zevk bana ait azizim, lütfen. O zevk bana ait.
Melis'i duydum mu rahatsız oldum.
Susar mısınız, bizimki var.
Ben hiç kimseye kırılamıyorum ki affedeyim. Hani zaten o, o raddeye geçemiyorum. O yüzden
Ya sen benden daha merhametli bir adamsın bence.
galiba.
O yüzden sensin.
Benimdir ya. <clears throat> Yiğit sus. <laughs> Geçelim soruyu. Lütfen geçelim. Yiğit otur yerine, geçelim soruyu. Ben bunun cevabını biliyorum, o yüzden ne olur geçelim soruyu.
Hayır ama bir dipnot geçeyim.
Hayır bak insanlar sen gülme.
Hayır. Hayır, bir şunu söyleyeceğim. Ben sosyal hayatımda da, normalde de, yani sette de saçımı yapmama taraftarıyım.
Ha. Evet.
Bizim ikimizin de sesi çok kötü değil mi?
Seninki biraz güzel aslında ya. Bir şarkı söylesen aslında.
Ya yok, hani sana nazaran güzeldir belki ama benimki de çok, senden azıcık yani.
<laughs> Burada patladı. Benimki çok kötü.
Tutar bir dalı yok sesimin.
İkimizinki de kötü. Evet evet benimki de çok kötü ya. Yiğit.
Ben miyim?
Tabii tabii ne? Sohbet edemiyoruz ki. Ne yapıyorsun diyorum, uyuyorum <laughs> diyor. Yani gece on ikiden sonra arayamıyorum falan.
Ben erken uyurum abi, ne yapayım?
Evet ben çok yalan söylemem. Ya bir şey diyeyim.
Hayır tamam, hadi bana söylemedin.
Ne zaman bir şey söylesem yapım gülüyor hani.
<laughs> Hadi bana söylemedin.
<laughs>
Dışarıdaki insanları hani.
Söylerim. Ama çok beyaz yalanlar onlar ya.
Hayır tamam işte onları yarıştırıyoruz şu an.
Onları mı?
Evet.
Ben çok söylerim o zaman.
Yiğit.
Ben yerim ya.
Her şeyi söyler. Biraz, ya daha on dakika önce yemek yedik. Ben birazdan yemeğe gideceğim diyor. Takıntılı mısın sen? Hiç belli etmiyorsun. Bence benim bu arada. Ben çok takıntılıyım.
Sormak istiyorum.
Sorma ya.
Neye takıntılısın?
Saçıma <laughs> ayrıntısına kadar takılıyorum.
Ha, ben hiç onu düşünmemiştim lan.
Sen ne düşündün?
Ben hani ne bileyim inanç konusunda hani batıl inançlar olur, iş konusunda bir takıntı olur, bir şey olur. Öyle daha şey düşünmüştüm.
Oo, ben baya...
Hiç aklıma bile gelmedi.
Siz ne sordunuz? <laughs> Sak.
Hani tamam.
Ben Yiğit diyorum.
Farklı, kafalarımız farklı yerlere çalışıyor mesela. İhtisasımız farklı yerlerde gibi.
Evet. Ya sen kendi alanında çok zekisin. Bense kendi alanımda çok zekiyim.
Evet yani.
Evet.
Burada ben zekiyim, orada sen zekisin gibi bir şey.
Aynen aynen.
Yani
Ne diyeceğim? <laughs> Ne diyeceğim?
yani kafa farkıyla birisi ama
Bence ikimizin de ağzı bozuk biraz.
evet kabul edelim ne yazık ki.
Evet, kabul edelim. <clears throat> Bu arada öyle bir anlatıyoruz sanki devamlı çok hani çok pis ağızlı gibi gözüküyoruz ama aslında yok öyle bir şey. Sadece evet ağzımız <laughs> daha bozuk.
Biz ikimiz de alamadık.
<laughs> Ben almadım hiç, hiç görmedim. Hep alanlara böyle bakıyorum.
Ben de görmedim lisede hiç. En fazla teşekkürü gördüm birinci sınıfta, sonra zaten demedim.
Ben bir tane bastırmıştım. Hani babam artık çok kızıyordu. Ben de bastırdım bir tane takdirname.
He, dümenlere.
Yemedi. Hmm.
Ya yine geveze demeyelim.
Ben çok konuşurum ya.
Çok konuşmayı seven.
Evet.
Efendim yani şu güzelliğe bir bakın ya. Şu güzelliğe bir bakın.
Çok Ben Yiğit demek istiyorum. Boy var, post var, oyunculuk var. Yani daha ne olsun Yiğit.
Teşekkür ederim.
İyi bunu anlaştığımız gibi <laughs> yaptığımız için çok sağ ol.
Yemem seni.
Fanta sundu.